E valla Kefken, Kerpe, Pembe Kayalar. Ben Bodrum'a değişmem yani oraları. Gerçekten çok güzel.
Maşukiye var. Acısu'da Seka kampı var biliyorsunuz.
Evet.
Dünyaca tanınıyor. Ayrıca kamp da yapılıyor. Karadeniz sahilleri var. Kefken, Kerpe, Cebeci, Kovanağzı. Karamürsel'de yukarıda Aşıklar Tepesi var. Çok güzel manzarası var.
Kandıra sahilleri, Kefken, Bağırganlı, Tuzağzı, Kerpe, Saat Kulesi, Arkeoloji Müzesi, Kartepe, evet kesin kayak merkezi, Ormanya.
Valla Kocaeli zaten başlı başına komple bir turizm şehri bana göre. Ballı Kayalar var, Kartepe Kayak Merkezi var. Sahili bile zaten yani her yeri turizm zaten kokuyor. Başkanımızı takdir ediyorum yani güzel çalışıyor belediyemiz.
Ormanya çok güzel bir ortamı var. Yine bu bayramda da gittik, çocuklarımızı gezdirdik. Çocuklar için muazzam bir yer. Yapanlardan da Allah razı olsun.
Karamürsel Ereğli diye düşünüyorum. Çünkü orada da oturuyorum. Yazın çok e, keyifli oluyor orası. Maşukiye'ye de gittim. Maşukiye de güzeldir. Kartepe de keza öyle.
En güzel turistik yeri Kerpe ve Kartepe.
Ormanya'ya gittim. Orası da güzel. Cebeci var, Kovanağzı var, Babalı var, Kumcağız var. Kumcağız da güzel. Biz boşu boşuna gidiyoruz yani Ege'ye, Akdeniz'e. İnanın ki buraları daha güzel yani. Bizim Kandıramız daha güzel.
Ballı Kayalar var, Eskihisar Kalesi var. Yani güzel yerlerimiz var. Kocaeli'nin her yeri turistik değil.
Ya aslında Kocaeli'de birçok şey yapabilecek yer var. Hani kışın olsun, yazın ayrı olsun. Güzel şehirde yaşıyoruz.
Cebeci var, Kandıra sahilleri var, Pembe Kayalar. Kışın Kartepe var, Ballı Kayalar var yine.
Maşukiye tarafları var, Karamürsel tarafları var, Kartepe'de Ormanya var. Ama en güzel yeri Saklı Cennet, Kandıra.
Kartepe'de Maşukiye özellikle ailelerin tercih ettiği yerler. Onun dışında Kandıra yaz aylarında özellikle sahilleriyle, plajlarıyla. Gebze'de Ballıkayalar. Başiskele'de yine bir iki yer var. Serindere diye gitmedim ama duydum. İnşallah en yakın zamanda ben de gideceğim.